Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem arkadaşlarınızla aranızda olan husumeti ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra çıktısını alalım. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şimdi burada nokta koyduğum yere arkadaşınızın adını ve sizin adınızı, altına da anne isimleri ve doğum tarihleri gelecek şekilde yazalım. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşinizin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin de. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak ya da özel bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.